Evet arkadaşlar, tekrardan Gezgin Günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Sizleri aldım ve bu hafta Merik Konağı, yani halk arasındaki Altınköşk Müzesi'ne getirdim. Çok kısa bilgi verecek olursam, zaten seslendirme ekleyeceğim ama videoya girerken çok kısa bir bilgi vermem gerekirse, burası 1996 yılında Türkiye'de ilk mobilya üzerine yapılan müze olarak geçmekte. 2008'de de müze haline gelmiş. Şimdi zaten burayı da dıştan görüyorsunuz. Zaten dıştan bile çok güzel. Yani içeri girip içerisi tabii ki de daha güzeldir ama dıştan bile bakıldığı zaman çok güzel bir yer durmakta. O zaman fazla vakit kaybetmeden hadi hep beraber müzeyi gezelim.
Fire burning me. Fire burning me. Fire burning me. Fire burning me.
Burası Merik Konağı. Halkın dilinde Altınköşk. Ziyaretçilerini karşılayan görkemli kapıdan içeri adım attığınız anda dış dünyadaki gürültü geride kalır. Yerine yüzyılların derin sessizliği, sarayların ince zarafeti ve Anadolu'nun köklü ruhu sizi sarar. Merik Konağı'nın hikayesi sıradan bir köşkün inşasıyla başlamadı. Bu yapı bir evladın annesine duyduğu sevginin, köklü bir kültüre duyulan saygının ve tarihe karşı hissedilen sorumluluğun birleştiği özel bir yolculuğun sonucudur. 1990'lı yılların ortasında Amerika'da yaşayan bir iş insanı Ali Rıza Bozkurt, annesi Meryem'in lakabı olan Merik adını sonsuzluğa taşıyacak bir eser yapmak istedi. Fakat ortaya konan yalnızca bir hatıra değil, Anadolu'nun mimari hafızasını geleceğe miras bırakacak bir kültür hazinesi oldu. 1996'da başlayan inşa süreci yıllar sürdü. Ustalar Anadolu'nun dört bir yanından getirildi. Kimi ahşaba hayat veren oyma ustası, kimi yüzyıllık sarayların ince süslemelerini bilen nakkaşlar, kimi ise taşın dilinden anlayan zanaatkarlardı. Konak yükselirken her motif, her kıvrım, her oyuk sadece bir tasarım değil, bir dönemin, bir kültürün nefesi oldu. Ve 2008 yılında Merik Konağı artık sadece bir konak değil, bir müze, bir sanat eseri, bir kültürel hafıza merkezi haline geldi.
Fire Burning me. Fire burning me. Yeah. Fire burning me. Fire burning me.
Konağın kapıları aralandığında zaman yavaşlar. İçeri adım atan her ziyaretçi, tarihle modern dünyanın arasında duran bir köşeye taşınır. Dev avizeler tavandan süzülür. Işık, el oyması mobilyaların üzerinde dolaşır. Her odada ince bir sessizlik hakimdir. Sanki geçmiş usulca nefes alıyordur. Koleksiyon, sıradan bir mobilya sergisinden çok daha fazlasıdır. Burada, 2. Abdülhamid'in el işçiliğiyle yapılmış mobilyalarını görebilirsiniz. Saraylarda kullanılan ihtişamlı sandalyeler, padişahların kabul salonlarını süsleyen takımlar, saray kuyumcularının izlerini taşıyan işlemeler. Hepsi bir zamanlar tarih yazan mekanların sessiz tanıklarıdır. Tavanlara bakarsanız, orada Osmanlı motiflerinin ihtişamını görürsünüz. Ahşabın oyularak neredeyse kumaş gibi inceltildiğini, altın varakların ışıkla dans ettiğini, geçmişteki saray mimarisinin ruhunu hissedersiniz. Merdivenlerden çıkarken adımlarınız yüzyıllık bir kervansarayların taşlarına, bir divanhanenin loş ışığına, bir Osmanlı konağının misafir odasına doğru uzanıyor gibi gelir. Her salonla bir hikaye, her odada bir nefes, her köşede bir sır yatmaktadır.
Burning in me. Fire burning in me. Fire.
Merik Konağı, yalnızca mimarinin değil, kültürel hafızanın da koruyucusudur. Anadolu'nun kaybolan zanaatlarını, unutulan ustalıklarını, yok olmaya yüz tutmuş süsleme tekniklerini yeniden canlandırır. Bu yapı, bir zamanların efsanevi saray estetiğini, günümüzün modern dünyasında ayakta tutmanın güçlü bir örneğidir. Bugün Merik Konağı'na gelen her ziyaretçi, geçmişin görkemine tanık olurken, aynı zamanda bir kültürün korunmasına da şahitlik eder. Çünkü Merik Konağı sadece bir yapı değil, bir mirasın beden bulmuş halidir. Bir sevginin, bir emeğin, bir kültürün ve bir milletin hafızasının ta kendisidir. Altınköşk, Ankara'nın sessizliğinde parlamaya, geçmişten geleceğe köprü olmaya devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bir gezi turumuzun daha sonuna geldik. Ben içeriği çok beğendim ki Ankara'daysanız ya da Ankara'ya geldiyseniz buraya muhakkak gelip gezmeniz gerekiyor. Bir de giriş bilgisinden de bilgi vereyim. Cümle kuramadım ama siz anladınız beni. Tam ücret 200 TL, öğrencilere 150, gazi yakınları, şehitler, şehit yakınları ve ilk 7 yaşa kadar da ücretsiz olarak giriş yapabiliyorsunuz. Umarım sizler de burayı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara tabii ki de yazmayı unutmayın. O zaman videoyu kapatalım. Şimdiden izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. O zaman videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, bir de abone olmayı unutmayın. O zaman haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.